Yaşasın, Fil sen harikasın. Bu harika bir fikirdi. Hırsızlar kaçtı ve mücevherlerinde güvendi. Git ve tavşana yardım et. Git ve onu kurtar. Git çabuk ol. Tamam, Fil. Hı -hı. Abla. Burada iki hırsız var. Beni buraya bağladılar. Hemen gidip evden birilerine haber ver. Hadi. Abla hırsızlar evden gitti. Nasıl? Fil ve ben onları evden uzaklaştırdık. Fili görüntülü aradım ve bana ne yapmam gerektiğini söyledi. O ne dediyse onu yaptım. Peki abla sen okuldan neden erken döndün? Her şeyi anlatacağım merak etme Manas. Ama önce beni çöz. Sonra sevgili kardeşime teşekkür edip kocaman sarılmak istiyorum. Çözeceğim ama bir şartla. Daha uzun süre oyun oynamama izin vermeli Tamam iyi ama şimdi beni çöz hadi. Gel abla hemen buradan çıkalım. sen harikasın. Evet Fil gerçekten de harikasın. Manas bana her şeyi anlattı. Gergedan ve Tavşan çok cesur çocuklar. Seni seviyoruz ve seni çok özlüyoruz Fil. Endişelenmeyin çocuklar. Çok yakında sizin yanınızda olacağım. Fil bunu uzun zamandan beri söylüyorsun ama hala geri dönmedin. Ne zaman döneceksin? Evet Fil seni çok özlüyoruz. Ne zaman döneceksin? Sensiz yaşayamayız. Lütfen geri gel, evet. lütfen. Gergedan ve tavşan, ben de size geri dönmek istiyorum. Buradan çıkmak istiyorum ama... Ne yapayım? Burada kafana kısıldım. Şimdi beni dinleyin. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Beni buradan çıkmama yardım eder misiniz çocuklar? Evet fil, tabii ki ederim. Evet fil, söyle bize sana nasıl yardımcı olabiliriz? Beni dinleyin. O tren sesine benziyordu. Evet facebook tren Beni gibi. Kapattıkları yer tren yoluna yakın olmalı. İşte bu yüzden. Boş verin beni dikkat. Fazla zamanım yok. Ötek başaramazsınız. Bu nedenle Suda teyze ve Piri teyzenizden yardım almalısınız çocuklar. Akşam sizi görüntülü arayacağım. Bir bahaneyle onları da çağırın. Tamam fil tamam, onları be. çağıracağız. Ve lütfen unutmayın kimse Suda teyzeyi ve Pirou teyzeyi eve çağırdığımızı öğrenmemeli. Bir bahane bularak onları çağırın ve benimle görüşmesini sağlayın. Böylece onlarla konuşabilir. Nasıl yardımcı olabileceklerini anlatabilirim. Ama lütfen gergedan ve tavşan kimse bunu bilmesin olur mu? Lütfen çok dikkatli olun. Tamam fil tamam, sen, sen merak etme. etme. Şimdi acilen kapatmam gerek. Alo Suda teyze. Piriyu çabuk benimle gel. Hızlı ol. Ne oldu Suda? Çocuklar iyi mi? Piriyu bunu ben de bilmiyorum ama Chuhi bize Purvi hakkında bir şey söylemek istiyormuş. Hızlı ol hadi. Ablam hakkında mı? Ablam hakkında bize ne söyleyecek? Piriyu bunu ancak eve gidince öğreneceğiz. Sadece aradı ve hemen bizim eve gelin dedi. Hadi tamam hemen gidelim. Hadi. Önemli bir şey olmalı hadi. Tamam hadi, hadi gel. Bunlar burada ne yapıyor? Buraya gelmeyi nasıl cüret edebilirler? Sudan'ın derdi ne? Geçen gün de gelmişti, bugün de geldi. Merhaba Anceli yenge. Merhaba. Merhaba, merhaba. Suda Priyu sizi beklemiyorduk. Çat kapı neden geldi? Şey, sadece biz bu bölgeden geçiyorduk ve çocukları görelim diye düşündük. Neredeler? Onlar için bisküvi ve meyve getirdik efendim. Odalarında olmalar değil mi? Biz Yanlarına gidelim. Ha doğru. Biz gidelim. Hadi gidelim. Meyveler, bisküviler ve çocuklar. Bir şeyler ters gidiyor. Bu ikisi kesinlikle bir şeyler karıştırıyor. Onları takip etmeli ve gerçeği öğrenmeliyiz. Teyze. Hey ne? Çocuklar, ne oldu? Evet, İyi misiniz? çocuklar ne Her oldu? Her şey yolunda mı? Evet. Ne oldu ne çocuklar? Oldu? Ablam hakkında bir şey söyleyecek misiniz? Hadi, hadi. hadi söyleyin bakalım. Bir dakika. Manas, hadi. Neler, Neler oluyor, oluyor Manas? Manas Bir Sorun ne? Çuhi. Sorun ne? Çuhi, söylesene. Abla. Nasılsın abla? Suda, Piri, bakın ben çok iyiyim. Siz iyi misiniz? Beni merak etmeyin. Tam olarak nerede tutulduğumu bilmiyorum ama... Ama burası eski bir fabrika ya da harabeye benziyor. Bilemiyorum. Her yerde eski ve bozuk bilgisayarlar var. Tanrı'ya şükürler olsun ki burada çalışan bir bilgisayar buldum. Ve bu sayede Gergedan ve Tavşan'la iletişim kurabiliyorum. Bu sayede sizinle de konuşabiliyorum ve... Benim gerçekten zamanım yok. Bana yardım etmelisiniz. Elinizden geleni yapın ve beni buradan çıkarmak için polisten yardım isteyin olur mu? Burada burada uzun süre kalamam. Buradan çıkmak istiyorum. Lütfen bir şeyler yapın. Polisten yardım isteyin ve ve beni buradan çıkarın kızlar lütfen. Ha, tamam sen endişelenme. Biz hemen polise gideceğiz. Merak etme canım. Ha. Tamam. Sen endişelenme. Seni kurtaracağız abla. <laughs> tamam mı seni? Oradan kurtaracağız. Evet Fil sana söz veriyorum ki bu geceye kadar seni birlikte eve getireceğiz. Teşekkür ederim Manas. Hepinize teşekkür ederim. Endişelenme seni abla, eve seni getireceğiz. Merak, Merak etme. etme. Tamam. Kendine iyi bak Priyo. Suda ya da gergedan ve tavşanıma da iyi bak olur mu? Anne, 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 anne. Hı. Suda ve o suratsız Priyu çocuk odasına görüntülü görüşmede satılık gelinle konuşuyorlardı. Delirdin mi Anceli? Onunla nasıl görüntülü görüşme yapabilirler? A anne sana gördüğümü söylüyorum inan bana. Anne... Hı. Kendi gözlerimle gördüm anne. Dördü çocuk odasında bilgisayardan satılık gelinle konuşuyordu diyorum. Rüya görmüş olmalısın anne. Hayır anne yemin ederim. Yemin ederim anne. Anne bu satılık gelin çok akıllı bir kurnaz. Kendine eski bilgisayar deposundan çalışan bir bilgisayar buldu. Ve o bilgisayar aracılığıyla konuşuyor. Ve çocuklara polise gidip yardım isteyin diyor. Anne... Başımız belada. Etrafım aptallarla çevrili. Hiçbir şeyi düzgün yapamazlar. Yüce Tanrım. Evet hanımefendi dinliyoruz. Hemen çıkın çarşıya gidin. Bir şişe zehir alın. Hep beraber içip geberin. Hiçbir şeyi düzgün yapamıyorsunuz. Elinizdeki rehine sizin yanınızda görüntülü görüşme yapıyor. Haberiniz bile yok. Hanımefendi sanırım yanılıyorsunuz. Onu sürekli yakından takip ediyoruz ve buradaki tüm bilgisayarlar bozuk. Yani bunun için hiç endişelenmenize gerek yok hanımefendi. Hey sen. Hanımefendi kızın bir bilgisayar bulduğunu ve bunu görüntülü görüşme yapmak için kullandığını söylüyor. Git kontrol et. Seni uyarıyorum ölümün benim elimden olur. Çok zeki bir zihni var. Çok akıllı bir kız. Şöyle yapın. Oradaki tüm bilgisayarları yakın. Kırın ve bunu yaptıktan sonra onu alın, başka bir yere götürün. Tamam. Eğer polis ya da bir başkası o satılık gelini bulursa, o zaman seni ve arkadaşlarını affetmeyeceğim. Boyunlarınızı kıracağım. Anladın mı? Evet, tamam. E, tamam. Hemen. Hemen işe koyulun. Tamam. Anceli evet. Şöyle yapacağız. Ha. Bilgisayar fabrikasına gidelim. İkimiz bu aptallar bir hata yaparsa o zaman oyunumuz bozulacak. Hızlı gidelim. E, ama bir ne Ben iyiyim iyiyim hadi. Yürü. yürü. Yürü Anceli yürü. Hey! Çok zeki olduğunu mu düşünüyorsun? Bana görüntülü arama yapmak için hangi bilgisayarı kullandığını söyleyecek misin? Başka yolları mı deneyeyim? Hayır hayır. Ne? ne diyorsun? anlamıyorum. Ben, ben, ben kimseyle konuşmadım. Buradaki her şey eski ve bozuk. Hem eski ve bozuk bir bilgisayarı nasıl çalıştırabilirim ki? Hey! masum gibi davranmana gerek yok. Bana hangi bilgisayarı kullandığını söyle. Yoksa tüm bilgisayarları tek tek kıracağım. E, hayır, ben, ben. ben... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.